Merhabalar. Bugün renkli vazolar yapacağız. İlk önce A dört kağıdımızı sulu boyayla gelişigüzel boyuyoruz rengarenk. Renkli fon kartonumuza da vazomuzu çizeceğiz. üç elips çizerek irili ufaklı vazomuzun şeklini ortaya çıkarabiliriz. Vazomuzu kesmek için alt kısmından vazoya doğru makasla kesiyoruz. Sonra çizgilerden üzerinden geçerek vazomuzu makasla çıkarıyoruz. Kesilen kısmı daha sonra bantlıyoruz. Ters çeviriyoruz. Ondan önce sulu boyayla boyadığımız kağıdın üzerine pastel boyayla desenler çiziyoruz. İstediğimiz renkte, istediğimiz şekilde desenler çiziyoruz. Kestiğimiz parçayı desenler ve boyadığımız A dört kağıdı veya resim kağıdının üzerine vazo şeklini yapıştırıyoruz ve çalışmamız tamamlanıyor. Teşekkürler.